Bugün sizlerle beraber döndürerek katı oluşturma ve kesme komutlarını inceleyeceğiz. Ardından gerçek hayattan kısa bir örnek vereceğim. Hadi videomuza başlayalım. Öncelikle yeni bir parça ortamı açarak başlıyorum işlemlerime. Ardından burada ilk önce bizim öğrenmemiz gereken şey döndürerek katı oluşturma mantığı. Peki nedir bu mantık? Bakın biz geçtiğimiz videolarda yardımcı geometrileri öğrenmiştik. Yardımcı geometri ne demekti? Eksen çizgisi demekti. Şimdi ben bir kalemden örnek vererek anlatacağım. Bakın bu elimi üst düzlem olarak kabul edin. Yani düz bir zemin. Ve ben bunun üzerinde dik bir şekilde bir eksen çizgisi oluşturuyorum. Mesela bu kalemi bir eksen çizgisi olarak düşünelim. Eksen çizgisinin etrafı nedir? üç yüz altmış derece bir uzaydır değil mi? Tek eksende. Bakın yani bu açıdan baktığınızda bir daire çizerseniz üç yüz altmış derece olur. Şimdi biz bu eksen çizgisini şöyle düşünmemiz lazım. Bu bir yardımcı geometri ve bu yardımcı geometrinin etrafına ben ne çizersem çizim bunu döndürerek katı oluşturabiliyorum. Yani ben bir simit yapmak istersem daire komutuma giriyorum. Dairemi çiziyorum ve diyorum ki bu daire komutumun çizdiğim skeci, çizimi bunun etrafında üç yüz altmış derecede döndür ve katı oluştur. Aslında bu kadar basit. Hadi örneğimize geçerek başlayalım. Şimdi ilk olarak ön düzlemi seçerek başlıyorum ben işlemlerime. Bütün parçalarımı ben üst düzleme dik yaparım genelde. Ee, sizler farklı şekilde de yapabilirsiniz. İhtiyaca göre bu durum değişebilir. Ön düzlemden hemen çizim ortamımı açtım. Ardından kısa yolla line bölümüne geldim. Bakın sağ tıka basılı tutarak kısa yolla geçiş yaptım. Şimdi ben yukarıya doğru bir çizgimi oluşturuyorum. Ardından bu çizgimi yardımcı geometri yapıyorum buradan. Şimdi simit demiştik. Hemen şu hizada, hemen şöyle göstereyim ben burada. otuz milimetre çapında ve otuz milimetre uzunluğunda, daha doğrusu otuz olmasın da yüz olsun çünkü biraz büyük çizmişiz. Bu boyutlarda bir dairemi oluşturdum ve diyeceğim ki onun etrafında döndür. Şimdi, e, dairemi oluşturdum ama burada tanımlı değil. Tanımlı olmak için ilişki veriyorum. Yatay yap diyorum. Bakın tanımlı oldu. Yani yatayda hareket etmesinin önüne geçtim ben. Sonradan problem yaşamamak için. Ardından unsurlar bölümüme geldim ve döndürerek katı oluşturma komutuma girdim. Döndürerek katı oluşturma komutuma girdiğimde zaten ön izleme karşıma çıktı. Peki bu sol taraftaki arayüz ne işimize yarıyor? Bakın kalemden örnek vermiştim değil mi? Bu döndürme ekseni aslında bizim kalemimiz gibi düşünün. Gözünüzde öyle canlansın. Biz bu ekseni ne seçersek seçelim o eksenin etrafında döndürecektir. Hatta şöyle bir örnek vereyim ben sizlere. Bu komuttan çıkayım. Çizimim hala aktif ve çizimimde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yukarıda çizdiğim eksene dik bir şekilde, bakın şu eksende dik oluyor. Yardımcı bir geometri oluşturacağım ve tanımlı yapmıyorum gözünüzde canlansın diye. Bakın iki tane eksen olduğu için otomatik seçmedi bunu.
Şimdi ben buraya gelip bunu tanımlamam lazım. Mesela bakın bu yataya yeni çizdiğimiz çizgiyi seçersem böyle bir şekilde etrafında döndürüyor. Peki ben bunu silip bunu seçersem ilk etaptaki gibi döndürecek. Şimdi biz ilk olarak bu açıda döndüreceğiz zaten. Simitin oluşumunu görmenizi istiyorum. Bakın onayladığım zaman simit oluşmuş oldu. Peki e, simit oluşmuş oldu ama tekrar komutumuza girelim. Ne gibi özellikler bizi karşılıyor döndürerek katı oluşturuda? Bakın burada kör diyor. Eğer ben bunu iki yüz yetmiş derece yaparsam, orada üç yüz altmıştı yani tümden değiştirdi. iki yüz yetmiş derece yaptığımda dörtte üçünü katı oluşturuyor. Aslında bu da belli başlı düzenlemeler yapabileceğimiz anlamına geliyor. Mesela yüz seksen yapsaydım ne olurdu? yüz seksen derecelik oluşturacaktı. Örnek veriyorum. Peki yüz seksen, evet ikiye bölünen bir sayı olduğu için üç yüz altmışa göre orta düzlem dersem ne olur? Tamamen orta düzlemden alır. Ama orta düzlem deyip iki yüz yetmiş dersem bakın tamamen kartez-, kartezyen koordinat sisteminde kırk beş derecelik kısımları kesmiş gibi düşünün bunu. Böyle bir geometri ortaya çıkartır. Bunları da kullanabiliriz. Şimdi diğer özelliklerimize gelelim. Tepe noktası yüzeye kadar ve yüzeye kadar ötele. Bunlar zamanla kullanıp öğrenebileceğimiz şeyler ve her parçada sık sık kullanmadığımız komutlar olur genelde. Bunları deneyerek ilerleyen zamanlarda ele alarak yeni yeni parça örnekleri yapacağız. Ama şu anlık sadece mantığını kavramanız yeterli olacaktır. Ben burada kör deyip üç yüz altmışta bırakıyorum. Bakın burada yön iki çıktı. Yön ikide de şu şekilde düşünün. Mesela ben bunu iki yüz yetmiş derece yaptım. Ama burada yön iki olarak da diyorum ki on derece de dışarıya çıksın. Bakın ekstra olarak on derece dışarıya çıkartıyor. Bu da hassas işlerde kullanabileceğimiz şeyler. Seçili kontürleri bir önceki videomuzda extrude komutlarında anlatmıştım. Ee, burada da aynı mantığa yarıyor. Çizim içerisinde başka bir çizim varsa onun içerisindeki çizimleri kullanmanıza olanak tanıyor seçerek. Ee, şimdilik üç yüz altmışta bırakıp katımızı oluşturalım. Ardından ben tek bir komutun içerisinde bunları çözebilirdim ama şimdi döndürerek kes komutu için farklı bir şekilde oluşturacağım ve oradan da bahsedeceğim biraz. Tekrardan ön düzlemime geldim. Çizim ortamımı oluşturdum. Ardından bakın şuraya geldim ve bunun merkezinde ben bir, e, daire oluşturmak istiyorum. Bakın buraya gelip kaydırmaya başladığınız zaman zaten merkezi otomatik yakalar. Şimdi bunun çapını gireceğim ben. Mesela on beş milimetre çap girelim. Ardından buraya merkeze kadar uzaklığını yüz milimetre demiştik. yüz milimetre olarak yapıyorum. Ve tekrar şu işlemi gerçekleştiriyorum. Burayı seçtim ve kontrol tuşuna basarak burayı seçtim. Bakın yatay yap diye bir seçenek çıktı. Yatay yap diyorum ki tanımlı hale getiriyorum. Ardından bir şey unuttuk. Kalemimizi unuttuk. Yani eksenimizi. Burada eksenimizi ekliyoruz. Bu arada eksen eklemeseniz de çizgi ekleseniz de bunu katı oluşturacaktır. Fakat eksen eklerseniz sonrasında o çizgide bir değişiklik yaptığınızda ölçü olarak daha kolay, e, işlemlerinizi gerçekleştirmiş olursunuz.
Ben tekrardan buraya rastgele bir eksen çizdim. Ardından unsurlarıma geldim ve döndürerek kesme, döndürme ile kesme komutuna girdim. Bakın burada bizi biraz farklı bir e, arayüz karşılıyor. Mesela burada ince unsur komutumuz var. Bakın ince unsur derseniz bunu ince unsur şeklinde kesecek. Yani bir et kalınlığı şeklinde. Örnek veriyorum, şu kaleme dikkatli bakacak olursanız burada bir et kalınlığı var değil mi? İşte o et kalınlığını oluşturmanıza olanak tanıyor. Bunun aynısı katı oluşturmada da gerçekleşiyor. Ama bu şekilde kullanabiliyorsunuz burayı. Buraya çok değinmeyeceğiz. İnce unsurlar hemen hemen bütün komutlarda bulunuyor. Burada yine bizi kör ve e, orta düzlem gibi komutlar karşılıyor. Ee, örnek veriyorum, ben burada orta düzlem iki yüz yetmiş derecede kesme işlemini gerçekleştireceğim. Bakın buraya kadarki olan bölümü kesecek bizde. Hemen e, kesilecek tarafı ters çevir dersem de dışarıya doğru kesecek. Bir önceki videomuzdaki extrude komutu gibi düşünebilirsiniz bunu. Dış kısmı kesecektir. Ben iki yüz yetmiş derece iç kısmı keseceğim ve bu komutumu da bitirmiş olacağım. E peki önümde ben bir şey göremiyorum. Doğal olarak göremiyoruz çünkü içini göstermedik burada. Hemen şu düzlemin içerisinde bakın burası dolu, burası boş. Daha güzel gözünüzde canlansın diye üst düzlemi alıyorum. Bakın iki yüz yetmiş derecede bunun içini boşaltmış oldu. Doğal olarak burada da kes komutuna değinmiş olduk. Hadi gerçek hayattaki örneğimize geçelim. Yeni bir parça ortamı açıyoruz. Ben temel bir şekilde modelleyeceğim. Gerçek ölçülerini yazmayacağım. Şöyle bir parçam var benim. Bu benim kırılan sandalyemin, e, ayağıydı. E, bakın şuradan kırılmıştı ve bu böyle giriyor. Ben bunun ayağını printer'dan oluşturdum. E, rastgele bir çizeceğim. Gerçek geometri üzerinden yakın çekim göstereceğim sizlere. E, şu şekilde ben yakınlaştırıp göstereyim. Normalde bu bu şekilde duruyordu. Ama ben içinin bu şekilde olduğu bir şekilde bir geometri oluşturdum. Ve şu an üzerinde oturduğum koltuğun ayakları artık printer'dan basılmış bir parçanın üzerinde. Ee, şimdi kısaca bunu nasıl çizeriz ona bakalım. Bakın bu da bir döndürerek katı oluşturma örneği olabilir. Bu bir mil gibi de düşünebilirsiniz. Bir soket tarzı kullanılıyor ama bu, e, bir mil gibi düşünün. Yani biz eğer eksen çizgisini çizer ve yanlarından gerekli çizimleri oluşturursak bunu da döndürerek kolay bir yoldan oluşturabiliriz. Hadi şimdi bunun oturacağı yeri katı oluşturalım. Ben hemen hemen ölçüleri birebir aynı girmeyeceğim. E, kumpasla ölçerek gerçekleştiriyoruz genelde bu işlemleri. Ama örnek olsun diye size nasıl bir şey yapılabilir diye göstermek istedim. Hemen ön düzlemime geliyorum. Bakın yaptığım çizim aslında çok basitti. altmış beş milimetre yani altı buçuk santim yukarıda olmasını istedim ben. Hemen altmış beş milimetremi girdim. Ardından bakın şu mesafeyi bıraktım ve şunu yaptım.
Şu şekilde geldim. Böyle gittim. Ardından şöyle tamamladım ve bitirdim. Şimdi aslında oluşturduğum parçanın içi bu şekilde. Tabii ölçüler birebir aynı değil. Tanımlı halde bırakmayacağım. Sadece extrude'da görün dedim. Alt kısmı geniş bırakmamın sebebi tabana oturacak diye, hem mukavemeti iyi olsun, titreşimi azaltsın gibi düşünebilirsiniz bunu. Yani çok sallandığınca kırılmasın. İnce olsa mesela çat diye gider. Ee, bunun gibi temel tasarım metotları bunlar. Ee, şimdi buradan ölçüleri vererek ben oluşturdum. Döndürerek katı oluşturduğumda da böyle bir şey çıktı ortaya. İçi aynı bu şekilde e, görebilirsiniz. Yani modelimiz bu. Hadi şimdi modelin gerçek görüntüsüne geçelim.
Bakın şimdi ana ürünümüz bu. Bu bizim kırılan koltuğumuzun ayağı. E, tekerlekli bir ayağa sahipti bu. E, kırıldı. Şu an bunu kullanmıyoruz. Bakın bu buradan bu şekilde giriyordu ve oturuyordu. Bu kısmı da sandalyeye oturtturuyorduk. E, şu bölümü kesit alarak gösterdim ama bakın bunun içerisinde aslında şurada oluşturduğumuz tik mevcut. Bakın şu bölüm. Şuraya dikkat çekiyoruz. Aynı videoda göstermiştik zaten tasarım esnasında. Buraya oturup bunun çıkmasını engelliyor. Şimdi nihai ürünümüz bu. Kesit alanı alınmadan. Daha demin gördünüz. E, tabii birebir ölçülerinde görmediniz ama bizim ürünümüz bu. Bakın ben bu ürünü buraya bıraktığım zaman şurada hafif bir boşluk kaldı. Gördünüz mü? Şöyle göstereyim. Bu şekilde hafif bir boşluk kaldı. Bakın ben bastırdığımda tekrar yapayım çıkartın. Biraz zor çıkıyor oradaki klipsten dolayı. Sese dikkatli dinleyin. Orada bir yere oturdu. Şimdi bu oturduğu yerden çıkmıyor. Aslında bizim asıl amacımız bu. Şu an e, ekstra olarak başka bir şey göstermeyeceğim. Ürünümüz bu. Bakın iç kısmı da bu şekilde. Tabii ki de oradaki klips kısmını göremiyorsunuz. Yani şu tikin şöyle odaklayacak olursa şu kısımdaki boşluğu göremiyorsunuz bunun içerisinden ama orada bir boşluk mevcut. Ve bakın şu şekilde oturtturabiliyorsunuz. Yani bu tarz parçaları döndürerek katı oluştur olarak oluşturuyoruz. Bunun sebebi daha kolay olması. Çünkü biz extrude yapsak, evet geçtiğimiz videoda görmüştük. Şu bölümden mesela daire çizsek, yukarıya doğru açılı bir şekilde extrude oluştursak ve içini deleceğiz. E şimdi baktığınız zaman beş altı dakikalık bir işlem ama döndürerek katı oluştur olarak bir dakika içerisinde ölçüleri, doğru ölçüleri girerek bu ürünü üretime hazır hale getirebilirsiniz.
Videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber SolidWorks'teki döndürerek katı oluşturma komutlarını inceledik. Dilerseniz videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Eleştirileriniz ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.